Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 28 Mayıs 2024 Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçlarını anında aktarmaya çalışalım. Ekranda şanslı 6 adet numaramızı görüyorsunuz. Bu numaralar 6, 9, 38, 41, 54, 59. Bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyük ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda 10 lira olduğunu görüyoruz. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 2 tane numaramız çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından da yok. 30-40 arasından bir numara. 40-50 arasından bir numara. 50-60 arasından 2 tane numara çıkmış. Yani baştan ve sondan ikişer tane numara çıkmış. Bu da dengeli bir dağılım olduğunu aslında gösteriyor bizlere. Biliyorsunuz Süper Loto oyunu gerçekten yüksek ikramiye veren oyunlardan bir tanesi. Yarın saat 20'de Şans Topu, 21.30'da Çılgın Sayısal Loto, Perşembe 21.30'da tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları yine teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Süper Loto biliyorsunuz 1'den 60'a kadar 6 tane sayının seçimiyle oynanıyor. Çılgın Sayısal Loto'dan çok daha yüksek kazanma ihtimaliniz var. İkramiye de neredeyse onun kadar veriyor bazı zamanlarda devrettiği haftalarda. Bu videomuzda 28 Mayıs 2024 Salı'nın Süper Loto çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.